Aşığına söyleseydin de birlikte gelseydiniz ya içeri.
Aşığım mı?
Seni kapının önüne kadar bırakan Halil Bey diyorum. Amcanla Namık abin birazdan okuyacak hırsızlık vesikanı. Bu gece bu evden defolup gideceksin. Ben kararımı verdim anne. Dananın kuyruğu birazdan kopacak. O kızı kolundan tuttuğum gibi koyuvereceğim kapının önüne. Hı hı. Tamam. Hadi sen merak etme, ben arayacağım seni. Buraya kadar Muazzez. Şimdi işim bitti.
Anlatsana baba. Çaresini beraber düşünelim.
Çaresi derdinden beter evladım.
O kadın var ya, hani eve baskın veren.
Amca, Namık abi, size bir şey anlatmam lazım. Önce benden dinleyin lütfen.
Ne oldu kızım?
Çok, çok kötü bir şey.
Gel, gel buraya gel.
Çok utanıyorum ama.
Gel yanıma gel, gel. Gel. Gel bir sakinleş. Sakin ol. Ne oldu anlat.
Amca, Namık abi. Bakın, mecbur olmasam inanın hiç, hiç yapmazdım ama...
Size Muazzez'le ilgili göstermem gereken bir şey var baba. Artık bana inanırsınız herhalde.
Şayeste abla lütfen.
Benim anlatmaya dilim varmıyor. Buyurun siz okuyun.
Amca.
Ne yazıyor? Gözlüğüm de yok.
Ver baba, ben okurum.
Namık abi lütfen.
Dur canım.